20 milyon euro yani 65 milyon liralık Çorum Katı Atık Tesisi projesi ile ilgili olarak yol haritası belirlendi. Çorum Katı Atık Yönetim Projesi yapımı için imzalar geçtiğimiz günlerde atılmıştı. İhaleyi alan firma Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu ile sözleşmesini imzalayarak çalışmalarına başlarken Anitto Otel'de projeyle ilgili olarak başlangıç toplantısı düzenlendi. Belediye Başkanı Muzaffer Külcü, Başkan Yardımcıları Alper Zahir ve Turan Candan, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Avrupa Birliği Yatırımlar Dairesi Başkanı Ferruh Parmaksız, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yetkilileri, Çevre ve Şehircilik İl Müdürü Seyit Ahmet Sancak, belediye birim müdürleri, müşavir ve müteahhit firma yöneticileri, ilçe belediye başkanlarının da katıldığı toplantıda proje hakkında bilgiler verildi. Çorum için son derece önemli olan proje hakkında ilk olarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Avrupa Birliği Yatırımları Dairesi Başkanı Ferruh Parmaksız söz alarak proje süreci ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Söz konusu Çorum Katı Atık Tesisi, Çorum'un önümüzdeki 10 yıllardaki ihtiyaçlarını karşılayacak olup, bu kapsamda Çorum'un sokaklarının, derelerinin, tabiatının daha temiz olmasına vesile olacaktır.
Belediye Başkanı Muzaffer Külcü de projenin önemini, hayata geçirilmesi noktasında yapılanları anlattı.
10 yıla yakın bir zamandan beri üzerinde çalıştığımız bir proje. Yabancı bir firmamız, Avrupa menşeli bir firmamız danışmanlık hizmetlerini verecek. 15 milyon euro civarında yapım maliyeti, 2 milyon euro civarında danışmanlık bedeli var. 3 milyon euro da avroda efendim daha sonra alınacak araç ve ekipman maliyeti olmak üzere toplam 60 milyon TL'ye denk gelen 20 milyon avroluk bir projeyi inşallah 18 ay sonra şehrimizin hizmetine sunmuş olacağız.
Toplantıda son olarak da müşavir ve müteahhit firma yöneticileri tarafından projenin tanıtımı, gelişi sinevizyon eşliğinde aktarıldı. 15 milyon avro yapım maliyeti, 2 milyon avro danışmanlık bedeli ve 3 milyon avro da sonrasında alınacak araç ve ekipmanlara harcanacak olan proje 2017'de tamamlanacak.
I understand that environmental protection is of high priority in the area, and I would like to congratulate you for this.
Şunu anladım ki bu bölgede çevre koruması önemli bir konu ve bu konuda da size tebrik ederim.